Cumartesi, Nisan ayının son günleri. Herkese iyi günler dilerim. Türkiye'nin EKPS alanında bir numarası Koca Kafa Uzaktan Eğitim Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Öncelikle bugün öğretmen başvurularının, tercihlerin başvurularının son günü. Sıralamasına bakmadan tüm arkadaşlar bir kontenjanda olsa, 100 kontenjanda olsa tercihlerini bugün yapsınlar. Son uyarılarımız. Gerçi bu kadar uyarıya rağmen hala tercih yapmayan öğretmen arkadaş varsa da, bana göre haberi yoksa da o arkadaş öğretmen olarak atanmasın. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPS. Bugün 28 Nisan saat 16'da YouTube kanalımız Koca Kafa'da gündemi değerlendireceğiz. Son 2-3 gündür 35 yaş sınırı devlet memurluğunda hükümet tarafından hazırlanan bir yasayla yaş sınırının 35'e indirilmesiyle ilgili çok manyak bir bilgi döngüsü var. Öncelikle o. Artı öğretmen tercihlerinin son günü değerlendirmesi ve diğer konularda YouTube kanalımız Koca Kafa'da canlı yayında olacağız. Bununla beraber EKPSS 2026 için tüm Türkiye'de online gruplarımız artı Bakırköy'de, İstanbul'da Bakırköy'de yüz yüze kurslarımız, Eylül'ün online gruplarımız Eylül'ün ilk haftası, online grup yüz yüze gruplarımız Eylül'ün son haftası Bakırköy şubemizde açılacak. Biz 5 Mayıs akşamına kadar kampanyalı fiyatlarımızla hem yüz yüze hem online kurslarımıza katılacak olan arkadaşlara 10.000 lira değerinde online olarak Gazi Hoca ile beraber, yani derslere ben gireceğim. Sıfır matematik kursumuz olacak. Haziran, Temmuz, Ağustos ayları içerisinde. Yaz dönemi için EKPSS 2026. Buradaki temel hedefimiz sıfırdan sizlere zihinsel seviyede, genel görme, işitme, lise, ön lisans, lisans seviyesinde 15 sorudan en az 8 soruyu yapabilecek bir kurs. Kursumuzun fiyatı 10.000 lira. Yalnız bizim Eylül ayındaki yüz yüze ve online gruplarımıza 5 Mayıs'a kadar kayıt yaptıracak tüm arkadaşlara bu kursu ücretsiz olarak veriyoruz. 3 ay içerisinde EKPSS'nin tüm konularını profesyonelce Gazi Hoca ile beraber baştan sona kadar sıfır matematik eğitimiyle tamamlayacağız. Bununla ilgili de temel bilgilendirme yapacağız. YouTube kanalımız Koca Kafa'da saat 16'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aklınızdaki tüm soruları danışabilirsiniz.